Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte bildiğimiz gibi Brawl Stars oynayacağız. Tabii ilk önce videoya geçmeden önce kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Şöyle bir görevlere bakalım. 3 savaş kazan var. Şunu yap, bir savaş yapayım. Evet arkadaşlar, bir görevi yaptık. Bir savaş yaptık. Şöyle bir ikinci savaş da yapalım. Evet. Şöyle bekliyoruz. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Lan Raps var. Neyse, bunları alırız bence. Evet. Şöyle bir şu taraftan. Hayır hayır hayır. Şöyle hayır hayır hayır. Şuradan bir bul bize saldırmadan hemen. Bulalım. Lan ne yaptılar ya? Neyse şöyle yeniden doğalım. Evet. Şöyle kal alalım. Şöyle bula da tek atsak güzel. Tek atamadık ama her neyse. Güzel aldık. Şöyle bir kal rapsi alalım, ayrılamadık henüz şimdi. Bu. Hayır hayır. Almana izin vermem. O güzel, şöyle bir şuraya. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Şöyle alabilsek güzeldi. Önce şu taraftan elması hemen alalım. Search alalım. Şurada Kalras var, hemen alalım. Bunu da alalım. Şöyle bir elmasları bir de koşsak güzel ya. Şöyle bir bunu alabilsek güzel. Hayır alamadık en iyisi. Bu maçı kazandık. Oh güzel. 24 can kalmıştı ya. Yıldız oyuncu seçildik. Tekrardan. Evet arkadaşlar, şöyle bir elmasların hepsini topladık. Sanırım bence öyle. Evet, şuradan bir geri alabilseydik güzeldi ama neyse. Şu savaşta bitirdik. Şöyle.
Evet, şu görevleri bitirdik. Şöyle bir çıkışımızı verelim. 24 kupa gelsin. Oh, 470. Şöyle bir 40 kroma krediyi de alalım. Şöyle bir görevlere girelim. Aa, görev kalmamış ya. Yine mi? Şöyle bir çift hesaplaşmaya girelim. 8 bitli. Sörtle fazla girdik. Evet. Ben Barley ile takım arkadaşı olarak düştüm. En iyisi. Şurada bir şey. Şu üçleri alalım. Evet. Şuradan takım arkadaşıma yardım. Lan şurada bir prim mi vardı? Evet lan. Şöyle bir alalım. Oh, yüklere bak ya. Lan neredesiniz? İşte lan şurada Ems var. Evet aldık, güzel bir. Tekrar. 100 kupalara kadar gideceğiz şöyle bir. Evet arkadaşlar, şöyle sadece iki takım kaldı. Lan şurada bul var. Şöyle bir alabilsek güzel. Güzel aldık. Ama takım arkadaşı var. Nerede ya? Lan şurada var. 6-3 varmış. En iyisi alalım şöyle. Almadık ama en iyisi. Evet şöyle tekrardan oynayalım. Bu arada güzel oynuyor Barley. Evet. Şuradaki üçleri toplamakla başlayalım. Güzel. Lan buraya gelsin ya. Şurada Brock var. Hayır ya. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır Leon. Neden be? Neyse. Oğlum koş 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 koş. Azıcık da dur.
Evet, şöyle şu üçleri alalım. Şurada emzi de alalım. Şöyle bir iyileşelim. Güzel. Şurada mı ya? Lan şurada. Şöyle bir iyileşelim. Güzel. Şöyle bir çıkışımızı verelim. 27 gelsin 106'da. Şöyle bir savaş topuna gidelim. Bu arada kanala hala abone değilsiniz, abone olup ve like atmayı unutmayın. Evet. Şöyle bir güzel. Oğlum pas. Şöyle iyileşelim. Oğlum hayır hayır hayır. Güzel. Şöyle bir topu. Evet lan bana ver ya topu. Güzel bir. Evet şöyle tekrar şöyle bir. Evet arkadaşlar, bir golümüzü attık. Şöyle bir. Oğlum bir bana da pas versene ya. Bir golümüzü attık. Şöyle güzel. Şöyle tekrardan. Tekrardan. Güzel. Bakalım kimlerle rakip olduk. Lan. Costa var. Süper Ender tek mi ya? Her neyse biz şöyle bir koltuğu alalım. Hayır hayır hayır. İyileş. Şöyle bir gaz alalım hemen. Onu değil mi diyor. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Oğlum gole gitmezdir inşallah. Hayır. Güzel. Şöyle top şuraya atalım. Şöyle burada saklanalım.
Hayır hayır. Güzel. Hadi lan ya. Azıcık da öne atsaydım gol olurdu bence. Her neyse biz şurada bekleyelim. Hayatımda tüm şanssızlığımı burada denedim ya. Ben şöyle bir gol güzel. Evet şöyle bir gelsinler. Oğlum bir gol bana da ver ya. Gittin ona gol verdin ya. Omar. Güzel. Evet şöyle tekrardan bir maçı yapayım. Evet arkadaşlar, bir golümüzü attık. Şöyle bir tekrardan bir gelsinler. Güzel. Oğlum gole gidiyoruz. Messi. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Şöyle iyileşelim şöyle. İyileş. Evet iyileştik. Umarım gole gidiyorduk. Hayır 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 hayır. Şöyle bir bana top ver. Şöyle bir öne gidelim. Topu şuraya. Şurada Penny'yi alabilsek güzel olur diyecektim ama olmadı ama bir golümüzü attık, güzel bir ikinci. Şöyle bir çıkışımızı verelim. Evet şöyle bir 320 krediyi de alalım. Bir geldi. Evet. Şöyle bir hangisini seçsem? Bunu seçtik. Bir. Bununla tekrardan bir çift hesaplaşmaya girelim. Oğlum 300 kredi neydi ya? Bence onun sayesinde aldık bir karakterini. Ama sayda almazdık ya. Neyse biz şöyle. <clears throat> Hayır ya. Hayır hayır. Takım arkadaşım.
Hayır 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 ya. Ama bu neydi ya? Her neyse biz bununla ilerleyemeyiz. Şöyle bir hesaplaşmaya girelim bir bile. Oğlum çift hesaplaşma olmadı ya. Direkt takım arkadaşımı aldılar. Evet şöyle. Evet şöyle tik alabilsek güzel. Aldık lan. Şöyle bir Jesse'yi de oğlum ne kadar aldık ya. Colette'i de aldık. Şöyle birisi gelsin. Şöyle aldık lan, hepsini biz aldık sağlıyor bence. En iyisi. Bir fena işler çıkartırız. Nerede ya? Tam şurada birisi var. Lan burada pusmuş ya. Güzel. Oğlum herkesi biz aldık ya. Haha. Sonra buralarda birisi var lan. Güzel bir. Şöyle bir tekrardan. Evet arkadaşlar 3 kişi kaldı. Şöyle bir buralarda dolaşalım. Sonra birisi burada olabilir. Evet lan şurada bir 0-3'lü şey var. Alabilsek güzeldi. Hayır. Hayır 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 hayır. Son anda hayır hayır hayır. Evet lan aldık. Güzel. Şöyle bir tekrardan. Evet. Evet arkadaşlar oyun başlıyor. Evet başladı. Şöyle bir yükleri toplamakla başlayalım. Hadi lan. Alsana ya. Daha bir yükü böyle zorla aldık. Evet şöyle. Evet arkadaşlar ikinci yükü de aldık. Şurada bir 8 bit var. Hemen alalım. Tek attık lan. Bir fena işler çıkartırız sanırım. Lan şurada bul var.
Öldürdük, güzel. Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum mayınlara değdik ya. Neyse şöyle. Şurada hayır ya. Orange taraftan çıktı. Evet, şöyle bir tekrar bir maç. Evet arkadaşlar, iki savaşımızı yaptık. Çıkışı verdik. Sonra tekrardan geldik. Şöyle şunlar savaşırken ben hemen şuraya alayım. Hayır hayır hayır. Şurada da Dynamike karakterini alabilsek güzeldi. Aldık lan. Güzel. Şurada baz var. Aldık bazı da. Şöyle din. Hayır hayır hayır. Güzel aldık. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şurada azıcık bekledik. Şöyle bir bulut alalım. Ultiyle aldık. Şurada Rosa var. Oğlum çerez ya. Gidip saklanmış ya. Evet, şöyle bir de aldık. Çıkışımızı verelim. 10 kupada gelsin. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğinizde kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.